Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bosch'un Styline diye geçen bir filtre kahve makinesini tanıtacağız. Bu ürün çok fazla, yani yeni çıkmış bir ürün. Çok fazla içeriği bulunmuyor kanallarda. Şimdi size açarak başlayalım ürünü. Bundan 10-15 bardak filtre kahve yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve su haznesi şöyle çıkıyor. Biz bunu sipariş verdik ve 2 gün içinde böyle bir koronavirüs salgınından ile beraber 2-3 gün içinde geldi. Ve hızlı bir şekilde geldi. Bosch'un kendi mağazasından aldık. Şöyle bir ürün çıkıyor. Şöyle getireyim. Evet, şu yanının şeyleri herhalde. Evet. Şöyle. Şunu şimdilik şuraya koyalım. Bunun iki rengi vardı. Beyazı ve siyahı olmak üzere. Benim mutfağıma siyahının daha çok yakışacağını düşündüğüm için ben siyahını tercih ettim. Fakat siz isterseniz beyazını da tercih edebilirsiniz. Evet, şöyle makinamız. Şeffaf bir su haznesi var. Evet, bu cam haznesi. Kahvenin olduğu. Şimdi şu cam haznesini de söyleyeyim. Bu eğer kırılma gibi bir durum olursa bazı ürünlerde çünkü kırıldığı zaman bu cam hazneyi alamıyorsunuz. Fakat bunda böyle bir özellik var. Eğer kırılsa da Bosch'un kendi bayisinden temin edebilirsiniz. Bu şekilde yerine oturtuyorsunuz ve açılıyor. Ve şu haznesi çıkıyor. Buraya kağıt filtreyi yerleştiriyorsunuz. Yerleştirdikten sonra, yani bunu yıkayabilme özelliğiniz de var. Kağıt filtreyi yerleştiriyorsunuz. İçine kahveyi koyabiliyorsunuz ve şöyle alüminyum çelik görünümlü bir dış yüzeyi var. Buraya da şu şeffaf haznesi var. Onu da çıkartayım. Bazı ürünlerde bu su haznesi çıkmıyor. Çıkmadığı için de yıkanmıyor. Yıkanmadığı için de çok hijyenik olduğunu söylemem. Çünkü kireçlenme yapıyor zamanla. O yüzden bunun böyle bir özelliği daha var. Bu çıkıp bunu istediğiniz gibi yıkayabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Bunu istediğiniz gibi çıkartıp rahatlıkla yıkayabiliyorsunuz. Ayrıca bunun bir özelliği daha var. Kireç önleme özelliği var. Şöyle, evet. Bu şekilde.
Şöyle çıkartıyorsunuz. Buraya suyunu koyabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir özelliği var. Burada 10 bardak yazıyor ama ufak fincan olursa 15 bardak kadar da çıkabiliyor. Bu bu şekilde. Bir de şöyle şurada programlama özellikleri var. İstediğiniz saate kadar ayarlayabiliyorsunuz. 2 saat boyunca sıcak tutma özelliği var ve 2 saat sonra otomatik olarak kendini kapatma özelliği var bunun. Burada programları seçiyorsunuz. Nasıl bir yumuşaklıkta istediğinizi kahvenin ona göre ayarlamasını yapıyorsunuz. Burada açma kapatma düğmesi var. Bu şekilde. Şimdilik şuraya koyuyoruz. Bu da kahve makinamızın kağıtları. Bunları her yerden temin edebiliyorsunuz zaten. İstediğiniz yerden temin edebilirsiniz. Bu şekilde açılıp şuraya suyu koyulup buraya da filtre kahve şöyle deneyelim biz. Burası açamadım daha. Şu şekilde. Şöyle açıyoruz. Bu şekilde koyup şöyle koyup buraya kahvemizi kaç kişilik istiyorsak kahvemizi o kişi sayısı kadar koyuyoruz. Sonra böyle kapatıyoruz ve demlemeye alıyoruz.